Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Clash of Clans'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün dünkü videomuz gibi klan savaşlar, klan oyunlarına devam edeceğiz. Videoya da geçmeden kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Her 5 veya da 7 like'da yeni video gelecek. Hadi bakalım videoya başlayalım. Arkadaşlar dünkü videomda demiştim zaten hava soğuması 4 olunca hemen havanı 4 yapacağım diye. Arkadaşlar hemen yapmayacağım. Klan savaşları başlayacak. Şurada bir yerdeyim. Biraz yo almamışlar mı beni? Beni almamışlar. Tamam o zaman direkt 4'e basayım. Bir gün 12 saat sonra havanımız 4 olacak. Havanlarımız da hava savunmalarımız da eşit olmuş olacak. Toplarımız zaten önceden bitmişti. O yüzden biz ne yapacağız bugün arkadaşlar? Klan savaşlarını yapmaya çalışacağız. Şöyle görüyorsunuz zaten minyonlar doğunca hemen şey yapacağız. Arkadaşlar daha hızlı şunu daha hızlı yapabilmemiz için ben başka bir ordu tercih ettim. Eskiden dev şey yapıyordum ya. Dev savaşımını yapıyordum ya. Onun aynısını yapacağım. Artık yani artık değil de bu görev bitene kadar aynı şekilde duracak. Tasarım zaten önceki bölümde göstermiştim. Evet, şurada birkaç tane savaş yapalım. Öbür hesabımıza da geçip bir tane görev de orada almıştım. Onu da yapmaya çalışırız. 20 dakikalık veya da 15 dakikalık olacak videomuz. Biraz uzun olabilir. O yüzden özür dilerim uzun olursa, sıkılırsanız. Fırının yani gücünü bilmiyorum fazla. Oo, ben ne yaptım ya? Zaten savaş makinesini şuradaki savunma okçuları mahvetti. Görüyorsunuz fırını. Nasıl hasar veriyor. Bir tane depoyu yıkamadı. %30'da kaldık. Ana gene zafer aldık. Görüyorsunuz zaten. What? Neden bir tane okçuyla saldırmış ki? Ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Ha, barbar bırakmış hemen çıkmış. Yanlışlıkla da çıkmış olabilir. Çinli veya da Japonlu herhalde. Video dışındayken daha yeni şunu basmıştım. Hızlandırdım saat kulesiyle birlikte. 8 saat istiyordu, 6 saat inmiş.
Zaten arkadaşlar bunu bitirdim. Bitti, 5 gün kaldı. Burada da öbür hesabımda Kral Barbar'ı 2'ye yolladım. 3 saat mi ne kalmış? Dün görevden almıştım. Şunları hemen şöyle basalım. Kaldıralım buradan. Artık normal bir tasarımımıza geçebilirsek çok güzel olacak. Evet. Görüyorsunuz her şeyimiz neredeyse full olacak. Ondan sonra 8'e yolladığımda çok güzel bir şey yapmaya çalışacağım. Hemen şu ejderlerde dolana kadar da öbür hesabımıza geçelim birazcık. Minyonlar doğana kadar biraz da şey geçelim. Ben öbür hesaba geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geçtim hesabımıza. Herkes yani hala 7 kişi de duruyoruz. İnşallah gelirsiniz. Bekliyorum. Görüyorsunuz zaten şey görevini aldım. Çok oyunculu savaşlarda 4 kare iksir sonunda su yok et. Bir tanesini video dışındayken yapmıştım. Hemen geri kalan bir tanesini daha yapalım. Karakter sonunda orada büyük ihtimalle klan kalesinden bir şey çıkmayacak. Yok, çıkabilir de. Bakalım. Aa, çıkmadı, çok güzel. 1, 2, 3 attım. Şuraya da bir tane atalım. Şuraya atalım. Kral Barbar'ın da biraz canı gitmiş olsun. Havanın da inmiş olur biraz canı. Böyle bütün devlerimi yolladım neredeyse. Şöyle bütün duvar yıkıcılarımı gönderdim. Siz niye oraya gidiyorsunuz duvar yıkıcılar ya? Karakter sondasını alırsak çok güzel olacak. Aldık, tamam. Devler zaten biraz değişik bir yoldan gidiyor. Bakalım nasıl bir savaş yapacağız. Üçlersek çok güzel olur. Ya savaş yapıyordum, biri aradı, verdim. Bir baktım saldırıda %11'de kalmışım. Deli oldum ya. 2 tane ejder kullandıydım. Eksi 25 yemişim. Deli oldum vallahi ya. Görmeniz lazım, göstereceğim. Biri aradı tam savaşın ortasındayken. Deli oldum. Eksi 11 artı 11'de kalmışız. %11'de. Ya şu havanın çık, yani dokunsan yıkılacak yani. Bakın şimdi. Hop güm. Direkt yıkıldı. Evet şöyle. Büyücülerin Kral Barbar'ı yıkması gerekiyor. Heh, tamam. Evet, devler gene öldü. Bir şey fark etmedi. <laughs> Hadi be, bir yıldızda kaldık. Olmadı ya. Kötü oldu. Artı 11. İyi. Yani bir görevin 2 oldu. 2 tane yok etmiş olduk. <clears throat> Pardon.
Klanımız 2 hala %24. Klan savaşlarına başlayacağız. Şu iki tane adama saldıracağım ben. Şu biraz iyi bakın. Bana göre güçlü. Yani öbür hesabımda ejder saldırısı yapıp alırım ama bunu alamam ben bu hesabımda. Şöyle hemen ikinciyi de göstereyim. Evet, buna saldıracağım. Ben buna şöyle saldıracağım. Bir tane şu duvarın tam şu tıkladığım duvarın tam üstüne tek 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 3 tane şey bırakacağım. Şimşek büyüsü bırakacağım. Bu 3 tane savunmada gitmiş olacak. Elimde bir tane kalmış olacak. Şuraya atarım. Büyücü kulesinin tam ortasına şu. Bir dakika. Evet, geldim arkadaşlar. Arkadaşlar kapıyı çaldı annem. Arkadaşlar şu tam kesiştikleri yere kalan şeyi bırakırım, büyüyü. Ondan sonra şuradan saldırmaya başlarım. Kral Barbarım da 2 seviye olmuş olacak zaten. Kalan savaşları başlayana kadar. Buradan şuradan filan başlarım saldırıya. Şuradan devlerimi atarım. Şuraya bir iki tane duvar yıkıcı yollarım. Şurayı yıkarlar. Belki de direkt zaten şuradan devleri de yollayabilirim direkt şu boşluktan. Şu boşluktan. Evet. Ondan sonra zaten 3 yıldız gelmiş olacak. Bomba kulesi fazla bir işe yaramayacak zaten. Burası da kolay zaten. Şöyle 1, 2, 3 yapacağım. Şu havan yıkılmış olacak. Büyücü kulesi de belki yıkılır. Bir tane büyük kaldığınca da onu da şu duvarını tam oraya atarım. Ondan sonra yıkılır. Belki de KS diye bir video çekebilirim. Klan savaşları başlayınca. Ona göre bakarım. 8 dakika olmuş videomuz şimdiden. Şu iki tane adamı ben saldıracağım işte. Öbür hesabım da olsaydı şu ikisine de saldırırdım. Bu hesabımda bunları saldırmış olurdum. Öbür hesabımda da bunları saldırmış olurdum. Evet. Gelmişken hemen ordu basmayı unuttum. Neyse. Karakter sondası nerede? İlla ki bir tane olması gerekiyor. 8'e geçemez yoksa. Bir tane daha varsa çok güzel olacak. 8'de bir tane daha geliyor. Onda diktiyse biri burada, biri şurada. İnşallah görüyordum. İnşallah dikmiştir. Galiba dikmemiş. Klan kalesi dolu değil. Büyük ihtimalle kupaya bakılarak zaten kupalıkta o kadar bir kupalığı da yok. 1, 2, 3 attım. 1 attım. Sonradan klan kalesini bir tekrardan kontrol edelim de biz ne olur ne olmaz. Evet. Boş.
Şurayı görmez okçu kulesi biraz temizlemiş olurdu. Neyse kalsın. Şurada nereden saldırsam şuradan saldırmaya başlayayım. Şuradan bütün şeylerimi attım. Evet, şuraya bir tane attım. O duvar yıkılacak. Oraya git, ne yapıyorsun ya? Heh, oraya git. Biraz şuraya büyücü atacağım. Sonra biraz da buraya atacağım. Şu kalan 3 saniyeyi de buraya atacağım. Üçlü yemedik. Olsun. Sondayı aldık en azından. Öbürünü de dikseydi görevi tamamlamış olacaktık. Çok güzel olmuş olacaktı. Devler öldü zaten direkt. Dev bomba çıktı şurada, görüyorsunuz zaten. Ha yok, bomba kulesi miydi o? Ben bomba kulesini göreydim. Niye orayı şey yapaydım? Evet. %50 alaydık be. Eksi gitmesin abi. Eksi 27 ne? Vurma. Çok güzel. Abi. Ben orada bomba kulesini göreydim. Ne yapardım ya? Of, saldırmazdım ki buraya ben normalde. Ya ben bomba kulesi orada olduğunu göreydim. Ben şuradan filan saldırmaya başlardım şuradan. Eksi 27 aldık ya. Of. 15 dakikalık yapalım videoyu, hemen kapatacağım ya. Moralim çok düşük. Kaç saattir şey yapmaya çalışıyorum. Bitti mi? Ya abi. Gerçek misin ya? Üf, bırak ya. Seninle mi uğraşacağım bir de? Aslında başlarım ya. Şunu yapalım. Kaç? Bir saatlik. Hemen dolsun. Kaç saat istiyor bir tanesi? 23 dakika abi. Deli olacağım. Benim bir tane şeyi, şu orduyu benim direkt elmasla bitirmem gerekiyor. Hızlandırsam mı? Hızlandırayım ya. Hızlandır hemen hızlıca. Oh, oh. Deli olacağım ya Rabbi. Öbür köyde her şeyi fullledim neredeyse arkadaşlar. Tesla 2'ye yolladım. Elim kayıyor. Terledi elim. Evet, şöyle tasarım yaptım. Görüyorsunuz zaten siz. Bir saldırı yapalım. Yapmadan bir bakalım burada. 15 şey bağışla var da kimse de şey atmıyor ki. Arkadaşım desen arkadaşın atmıyor. Onu desem o da atmıyor. Kimse atmıyor.
15 dakikalık olmasa mı? 16. Şunu bitireceğim. Ben niye aldım ki? Ordu varken alaydım ya. Vallahi ben kafayı yiyeceğim ya Rabbi. Aa, başladı. Klan savaşı da başladı Allah'ım. Allah'ım deli olacağım ya Rabbim. Of of. Neyse klan savaşlarını sonra yaparız. İlk önce şu görevi bitirmemiz gerekiyor. Bir tanesinden üçlesek acaba olur mu? 3 çok oyunculu savaş kazan. Belki olur. Üçleyek adamın bir tanesini. Güçlü gelsin, güçsüz gelsin, parası az olsun, çok olsun fark etmeyecek. Alacağım. Arkadaşlar artık yani para falan kazanmaya başladığım zaman para biriktirip yeni bir telefon veya da bir bilgisayar almayı düşünüyorum. Yani bayağı bir param olunca. En azından biraz da başka oyunlar da çekebilirim. Among Us olsun, Minecraft olsun. Minecraft'ı zaten belki oynayabilirim bir zaman sonra. Google'dan filan şeyini yükleyip. Başka telefondan çektiğim için biraz sıkıntı oluyor. Bir de megabaytı da düşük. Arkadaşlar öbür hesabımıza geçelim. En azından bir ejder saldırısı yapıp geliyorum. Yani bir tane hesap bulayım hem de öbür hesabıma geçeyim. Hemen geliyorum. Başladı mı? Heh. Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar ilk facecam'li videom da olmuş olacak bu video. Biraz küçültebilirsem çok güzel olacak. Bir dakika. Şöyle biraz küçülteyim. Küçültemiyorum. Bu kadar mı küçülüyor? Tamam. Böyle kalsın. Evet arkadaşlar aldığımız yerden devam ediyoruz. Geldim hesabıma. Hemen şöyle. Şu hatta şöyle alabilirsek. Bir bakayım, ona göre alırım. Şuraya aldım. Ben de göremiyorum ama hiçbir şey, para olsun, o olsun, bu olsun. Şuraya aldım. Hı, tamam. Parası da iyi. Karakter sonrası değil. Biz bunu üçlemeye geldik burada biz. 16'lık veya da 17'lik bir şey olsun. 16 dakika falan olsun. Ondan sonra kapatacağım videoyu. İlk facecam'li videom da olmuş olacak bu video. Oynatamıyorum, elim çok kaydı. Bir dakika. Tamam. Buraya saldırsak mı? Oh, üçleyelim. Şöyle hemen geçelim.
Evet, burası aslında iyi. Üçlenebilir. Saldırıyorum buraya. Parası da iyi. Yani o kadar kötü değil. Bir ejderimi attım. Oo, fazla vuruyorlar yalnız. Şurayı şöyle yaydım. Minyonlarımı tam buradan bıraktım. Kral Barbar'a attım. Bir tane öfke attım şuraya. Öfkelensinler, en hava olmasını yıksınlar diye. Şu tam öbür hava olmasına vur, öfkelenmeleri gittiği zaman bir tane daha attım. Attım tekrardan. Evet, bir tane elmas kazandık. Bir tane görev de tamamlamış olduk. Evet, belediye binası yıkılacak. Elimde bir tane öfkeyi tutacağım. Kameradan çektiğim için biraz kötü duruyor. Ama ne yapabilirim? Başka bir şey yapamam. Kral Barbar'ın özelliğini bastım. Oo. İyi ki de basmışım. Evet, bayağı bir yani üçleyemeyiz diye düşünüyordum. Üçleyemedik galiba. Yine de üçleyemedik galiba. Evet, şöyle. İlk facecam'de videom değil aslında bu. Gülmeme challenge yapmıştım ama YouTube kendi sildi. Anlamadım onun nasıl bir şey olduğunu. Evet. Bu ejderler ölsün. Hemen zaten videoyu bitireceğim. 17 dakika oldu. Video dışında yapabildiğim kadar da yapacağım. Arkadaşlar istemezseniz yorumlara yazabilirsiniz. Zaten fazla çekmeyi düşünmüyorum. Aklıma geldi yapayım dedim. Şöyle hemen karakter sondasını da yıksın. Elim çok terledi ya. Ekranı oynatamıyorum. Çok yağ oldu. Ya. Heh, tamam, düzeldi. Büyücü kulesini yıkamayacak büyük ihtimalle. Evet. Görevin tamamlandığını göreceksiniz birazdan. Arkadaşlar facecam olmasını isterseniz yorumlar yazar mısınız? Görüyorsunuz 274'ünü tamamlamışız. Facecam'ı kapatayım, çok kastırdı.
Eski mi kapat? Kapatamadım. Kapandı galiba. Hı. Hemen şuradaki görevi de alalım. Yaptığımız şeyi çok oyuncu savaşlarda 500 tane hava mı yok etmişiz? Çok güzel. What? Ne oldu burada? Ben yokum değil mi burada? Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Her 5 like'da yeni video gelecek. Önceki videomuz 5 like veya da 7 like aldığı zaman yeni video, bu videoyu yükleyeceğim. Öbür videomda görüşürüz. Dur kapatabilirsem bir. Öbür videomda görüşürüz arkadaşlar.